Hadi ne olur be Hafize ana, ne olur.
Üstüme gelmeyin ayol! Olmaz dedim ha! Aa!
Ya kırma bizi Hafize ana.
Hem ne anlarım ben öğretmenlikten?
Aman Hafize ana, ne varmış bunda?
Lütfen dedik Hafize ana. Hadi be Hafize ana.
Ya bir derslik tarih hocası olacaksın.
Hadi kırma bizi, hadi.
<laughs>
Ne olur Hafize ana.
Olmaz!
Hadi hadi.
Yapamam! Aa, hem ne istiyorsunuz elin çocuğundan? Hı? Allah Allah!
Şaka yapacağız be Hafize ana, değil mi ya?
Tabii, Ahmet seni tanıyor mu, hiç gördü mü?
Yo, görmedi.
Tamam işte, sen sınıfa girince biz ayağa kalkacağız.
Seni öğretmen zannedecek.
Heh.
Biz de biraz güleceğiz enayiye. <laughs>
Canım bu kılıkta da öğretmen olur mu?
Aman Hafize ana, senin bayramlık elbiselerin ne güne duruyor?
Ya.
Hay Allah, ya Mahmut Hoca yakalarsa?
Ya kaç kere söyleyeceğiz, dersimiz boş. Kimsenin ruhu bile duymaz. <laughs> Hadi.
Bu ders ne?
Tarih.
Sıfırcı Hafize'nin dersi.
Nasıl bir hocadır?
Berbat. Hepimize duman attırıyor. Şşt, geliyor.
Oturun! Kaldırın kitapları! Kaldırın defterleri! Kalem çıkarın, kağıt çıkarın, sözlü yapacağım!
Ne yapacağı hiç belli olmaz. Bak, yazılı gibi başladı, sözlüğe karar verdi.
Konuşma! Bana kül yutturamazsınız! Ben kimseye benzemem! Sen ne konuşuyorsun orada?
Konuşmuyorum hocam.
Bak şu terbiyesize! Bir de yalan söylüyor! Kalk bakayım, kalk tahtaya! Yürü, sallanma!
Peki hocam.
Yürü! Adın ne senin?
Ahmet hocam.
Numaran kaç?
Bilmiyorum hocam.
Ne demek bilmiyorum? Aptal mısın sen?
Yeni geldim. Daha numara vermediler.
Bana yutturamazsın, hadi anlat!
Ne anlatayım?
Ne anlatsın?
Tarih.
Tarih!
Ne tarihi hocam?
Bak bak, ne tarihi diyor, sen sor!
Fatih Sultan Mehmet devrini anlat.
Onu anlat!
Peki hocam. Fatih.
Fatih de kim?
Sultan.
Ne sultan eşek herif?
Hocam, hocam anlat dediniz.
Ne o? Bir de bana el mi kaldırıyorsun ha?
Yok hocam, estağfurullah.
Sus! Şaban, kalk sen anlat Fatih! Aferin Şaban, otur! Bak ne güzel çalışmış! Gözlerinden belli evladımın! 10, bana da 0!
<laughs> Gel lan şişko! Şaban. Ne? Aa, Mahmut Hoca. Mahmut Hoca! <laughs> Mahmut Hoca'ya bakın! Mahmut Hoca! O da kaçmış. Sen de mi kaçtın Mahmut Hoca? <laughs> Tünelde karşılaşmadık ya.